Selam çocuklar ve her zaman çocuk kalanlar. Bugün çok ilginç bir korku oyunuyla karşınızdayım. Gözler. Oyunumuzun adı Gözler. Gözlerden kaçma oynuyoruz. Bakalım nasıl oynuyoruz. Devam edelim mi yoksa baştan mı başlayalım? Devam edelim. Çünkü ben bir ara bu oyuna başladım ve gözleri falan toplamıştım diye hatırlıyorum. Altın topluyoruz. Bir yerden rüzgar sesleri geliyor. Ben duyuyorum, siz duyuyor musunuz? Merdiven altından geçmek istemiyorum. Bu nedir? Bunu bilmiyoruz. Bir çıkış bulmamız gerekiyor diye hatırlıyorum oyunda ama. Daha fazla çanta bulmam gerekiyormuş. Aa, geliyor, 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 geliyor. Kaç. Buraya saklamam lazım. Eyvah. Çıkış orada. Tamam. Bu göz işaretine tıklayarak nerede olduğunu görebiliyoruz. İçinde bir yerde bir şey unuttuk ama nerede unuttuk bilmiyorum. Burada bir şey yok. Burada ne var? Burada bir şey yok. Tamam. Bunu buradan aldık. Buralarda bir şey var mı? Başka hiçbir yerde bir şey yok galiba. Bu odada başka ne olabilir? Sağa sola bakmak lazım iyice. Sağa solda hiçbir yerde bir şey yok. Değil mi? Emin miyiz? Tavanda, şurada, burada. Başka hiçbir yere tıklama yapamıyoruz. Saat saate şey yapabiliyoruz mu? Yok.
Piyanonun sesinden korktum ya. Uf, sıçradım ya yerimden. Numara bulduk, ne bulduk? Numara daha bulduk. Bunları ne yapıyorduk hatırlamıyorum. Hatırlayamıyorum. Oyunu hatırlayamadım şu an. Ne yapmam gerektiğini hatırlayamadım. Bir göz daha bulduk. Afiyet olsun. Hadi. Çekil be sandalye önünden ya. Buraya ne yapıyoruz acaba? Nasıl resim? Eli mi tutuşuyorlar? Elleri kocaman mı? Ben mi yanlış görüyorum? Burada sanırım başka bir şey yoktu. Piyanonun içine bakalım. <gasps> Tron tron. Hayır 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 hayır. Bu odaya girdik değil mi? Bu odaya da girdik. Geliyor. Kaç kaç kaç, ne oluyor? Bir göz daha topladık. Lütfen. Nerede? Neresi buraya? Nerede olduğumuzu anlayamadım. Geziyor mu? Nerede gezdiğini bilmiyoruz. Aşağılarda galiba. Evet, hadi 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 cevap ver. Nerede? Tamam, bir torba daha bulduk. Etti yedi. Başka nerede olabilir? Burada var mı komodin? Komodin var da. Bir şey yok. Mecbur aşağı ineceğiz. Yukarı mı çıkalım? Yukarı çıkalım. Hayır hayır hayır. Allah kahretsin seni ya.
Devam edelim mi? Devam edelim. En baştan başlıyoruz. Nerede bu torbalar? Gel bakalım. Etti üç. Üst kata çıkmam var, yakalanmam bir oldu. Keşke alt kata gitseydim. Hissetmiştim yani. Üst kata çıkma demiştim kendi kendime. Bakalım burada sadece üç taneyle mi sınırlı? Evet, üç. Hep bu odadan başlıyoruz. Ara kapı. Burayı da bir fıtı fıtı toplayalım hemen. Şu köşede bir şey var mı? Burada da yok. Mutfakta hiçbir şey yok mu? Ne oluyor ya? Radyo sandım önce. Dur dur dur. İşte tıkladım, durdurdu. Büyük etme. Bu da bir yerdedir. Bu da nerede acaba? Kaç dediği anda kaçabilirsin. Ya hep her seferinde bu lanet piyanonun sesinden korkuyorum ya. Aa. Ne kadar kötü kötü sesler çıkartıyorsun sen ya. Bu odaya girdik mi daha önce? Gir- girdik. Ya bu odadan çıktık zaten ya herhalde. Değil mi? Evet. Karşısı mutfakta, oraya da girdik. Şuraya gireceğiz. Kahretsin. Köşede biri var. Dört oldu. Hiç gitmek istemiyorum ya öbür tarafa. Hemen çat diye yakalanacağım biliyorum. Aa! Aa! Ama ya. Allah Allah. Ben gitmeden böyle çat diye hemen karşıma çıkıyorsun ya. İyice sinir ettin beni. İki. Başka var mıydı bu odada? Üf. E bir de kolay moda oynuyorum. Zor moda oynasam demek ki başıma neler neler gelecek. Geçelim.
İyi tamam, beş oldu alacağım. Aa, testereyi ne yapacağım ben ya? Tamam, testereyi aldık. Şu odaya gireceğiz yani. Açıl be. Bir daha yakalanırsam oyunu bırakacağım. Gerizekalı piyano. Sus be sus. Ne bağırıyorsun? Ben mutfak odası alacağım. Ondan sonra. Hemen kapıyı açmalıyım karşıma çıkmamak gelirse. Bu odadan çıktık zaten. Karşısı mutfak, öbür taraf bir oda. Neresi burası ya? Saksının olduğu yer. Saksının olduğu yer nereydi? Ben aşağı inmek hiç istemiyorum ya. Şu odaya girdik mi? <gasps> Arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelelim. Ben bayağı gerildim. Çok sinirlendim. Bir türlü olmuyor, olmuyor. Geçebilen varsa yorumlarda belirtsin. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.